Işık yapıyor Nigar ya.
Olay dün saat 23.30 sıralarında Çaldıran mahallesinde bulunan bir evde meydana geldi. Yazgül S'den bir süredir haber alamayan yakınları durumdan şüphelenerek S'nin evine gitti. Kapıyı açan yakınları Yazgül S'yi yatak odasında halıya serili halde yerde yatarken buldu. Sinir krizi geçiren kadının yakınları durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi.
Biz kapının önünde oturuyorduk. Bayanların bağırış sesleri geldi. Bağırış seslerine doğru yöneldik. Eve gittiğimizde içeri girdim ben. Zaten kardeşi vardı. Bilgin abiyle beraber içeri girdiğimizde üstünden eşyaları kaldırdığımızda altından yüzü koyun yatan bir cesetle karşılaştık. Ondan sonra hemen arkamızdan zaten bekçiler geldi. Bekçiler geldikten sonra biz dışarı çıktık. Ondan sonra polisler olaya müdahale ettiler. Ambulans geldi.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri Yazgül S'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında olay yeri inceleme ekipleri cesedin başında inceleme yaptı. Ekiplerin yaptığı ilk incelemede talihsiz kadının evinin mutfağında altı yerinden bıçaklanarak öldürüldüğü, daha sonra da yatak odasına taşındığı belirlendi.
İşte biz Barış, ben evdeydim. Bugün Barış'tan hani biz çıktık hani öldürdü falan katil diyerek. Gittiğimizde işte aynı şekilde yerde yatar bir halde gördük. Yani üstünde eşyalarla kırık sandalyeler falan vardı. İşte altından ceset çıktı. Karısıyla zaten arası problemliydi. Hani böyle bir olay yapar mıydı? Yapabilirdi yani.
Yazgül S'nin cansız bedeni savcı tarafından yapılan incelemenin ardından otopsi yapılmak üzere İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Yazgül S'nin cesedinin yakınları tarafından bulunduğu esnada kapıda duran oğlu NMS'nin annemi ben öldürdüm diyerek kaçtığı iddia edildi. NMS'nin polis ekipleri tarafından her yerde arandığı öğrenilirken Yazgül S'nin eşi Bülent ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. İlk anlarda Yazgül S'yi oğlu NMS'nin öldürdüğü düşünülürken kadının eşi Bülent ise emniyetteki ifadesinde cinayeti itiraf ettiği öğrenildi. Bülent S'nin emniyetteki ilk ifadesinde öğle saatlerinde eşi Yazgül S ile tartıştığını, tartışmanın büyümesi üzerine eşini karın bölgesinden 6 defa bıçakladığını, daha sonra da cesedi evin yatak odasına taşıyarak saklamaya çalıştığını söylediği öğrenildi.
Bırak sen kapıyı, kapı açılsın, bir şey olmaz. Oo.